Oğuz çekti topu. Şimdi pasını aktardı. Sercan'dan pas. Gündüz topu kaybediyor. Baskı var. Sercan aldı. Sercan çaprazda, Sercan vurdu son anda kaleci Tolga. Gündüz'den sol tarafa Caner. Caner ondan da pas. Burak şimdi. Burak çevirdi. Şut, gol! Oğuz'un golü. Gençler Birliği biraz daha risk alacaktır. Dakika 58 bu arada ceza sahasında Kerim çevirdi. Savunma. Baskı var. Kerim çaprazdan vurdu, kaleci dönen topla savunma. Tehlike henüz geçmiş değil. Gündüz. Gündüz'den savunmanın arkasına. Şimdi Oğuz. Oğuz vurdu, Tolga kurtardı. Erdem göğsüyle gönderdi. İlker Subaşı uzun oyladı. Göktuğ. Kerim. Yasin. Şimdi Batu vurdu, Batu Arda'da kaldı.
Son 10 dakika ilk yarıda Ahmet. Erboz. Alp. İyi pas Alp'ten. Şimdi gole gidiyor Kaan. Kaan çıktı kaleci. Ali. Meriç. Eren. Vuruş, gol geldi. Ahmet, offside yok. Bir anda ceza sahası içine gönderilen top. Ahmet'in volesi. Balıkesirspor golü buluyor, öne geçiyor. Var mı okuyabildiğimiz yorum?
Okuyabildiğimiz yorum Kocaeli 1-2-3.
Şimdi orta, kafa, gol! Harika bir gol. Ozan attı.
Kocaeli Spor.
Harika bir gol geliyor. Müthiş bir orta. Gerçekten süper bir orta, süper bir kafa. Kafa, ikinci pozisyon, gol geldi. Ozan, Ozan, Ozan. Erboz yerden bıraktı. Murat ceza sahası içinde. Vuruş, kaleci.
Altay, Almir, Melih, Bahadır, Batuhan, Mark, Bahadır şut dışarıya. Bahadır Battal. Köşe vuruşu kullanıldı. Jeff ön direkte Niyazi, arka direğe Doğan Cürek'te şut, savunma, dönen top, karambol orada. Uzaklaştırdı savunma. Tehlike devam edecek. Jeff. Bahadır Battal. Ondan pas. Altay içeriye gönderdi. Ceza sahasında Almir dışarı çıkardı. Bahadır Battal.
Pası geldi bir şekilde Batuhan'a. Emre dönen top, Batuhan önü boşaldı. Batuhan vurdu, direkten döndü. Batuhan maçtaki en net pozisyon bu şekilde kaçtı. Regnum Karya'nın bu dakikaya kadar en fazla gole yaklaştığı an oldu bu. MK Ankaragücü hata. Şimdi Kevin, onun pası. Şenol çaprazdan Lipiko vurdu bu sefer Kaplan. İkinci yarı çok hızlı başladı. Çok tempolu başladı. Şimdi orta. Jeff, Niyazi vurdu, direkten döndü. Bir gol daha kaçtı. İçeriye orta, kafa, gol! Doğan Can. Doğan Can'ın golü. MK Ankaragücü Doğan Can'la öne geçiyor. Oyunun süresi de çeyrek saatlik dilimden az bir süre kaldı. Şimdi Bahadır. Bahadır'dan pas. Melih, Melih, çaprazda Melih vurdu, Melih dışarıya vurdu. Mark, Mark gönderdi. Almir, Regnum Karya hata. Melih şimdi karşı karşıya, gol! Regnum Karya golü buldu. Regnum Karya golü buldu. Durum şimdi 1-1. Bir birlik eşitlik. Bakalım bu eşitlik bozulacak mı? Ön direğe orta. Şef çevirdi. Niyazi çaprazdan vurdu dışarıya.
Fatih şimdi hızlı çıkıyor. Erzurumspor iyi pas. Gol pozisyonu. Latif vurdu kaleci. Berke'nin pası. Kaptırılan top. Yusuf. Emre hızlı oynadı. Latif. Latif bıraktı. Bir kez daha offside bayrağı kalkmadı. Gürkan. Kubilay. Efe. Efe bıraktı. Gol mü geldi? Hayır kaleci. Müthiş kurtarış. Gürkan topla birlikte dışarı çıktı. İbrahim. Fatih yerden oynadı. Latif. Alex. Şimdi güzel pas. Şut kaleci Fatih. İkinci pozisyon. Vuruş ve gol. Offside bayrağı kalktı. Ağlarla buluşacak topa müdahale etmiş, golü önlemişti Çağlar. Kerem. Kerem. Girdi ceza sahası içine. Efe ile oynadı. Gol geldi. Gol geldi. Kubilay attı. Kubilay attı. Harika organizasyon. Adanaspor 1-0 önde. Ama Adanaspor zaman zaman tehlikeli ataklar geliştiren Güney ekibi golü buldu. Alex. Alex vurdu. Yine Fatih. Günün başarılı ismi Fatih. Alp araya girdi. Şimdi uzaklaştırıyor. Hayati karşıladı. Latif bıraktı. Gol pozisyonu. Şimdi Emre'nin pası. Savunma kendi kalesine atacaktı neredeyse. Çağlar yine. Gürkan döndü. Kubilay. Gürkan alamadı. Kubilay. Orta. Arka bölüm Efe indirdi. Şut ve gol! 2 oldu. Adanaspor farkı 2'ye çıkardı.
Erzurumspor son dakikalara umutlu girmek istiyor. İşte o vuruş. Fatih Alp araya girdi. Fatih, Yusuf, Hayati, orta, kafa, gol, gol, gol.
Kısa kullanıldı. Sedat geriye döndü. Eren içeriye gönderdi. Kafa ve gol! Kafa vuruşu, top ağlarda. Galacticos 1-0 öne geçiyor Interrail karşısında. Batuhan, Umutsu, Akın ceza yayına. Şimdi Burak döndü, vurdu, gol! Burak attı. Berk ceza sahasına girdi Berk. Şimdi döndü Berk. Çaprazdan vurdu Berk, kaleci. Dönen top savunma uzaklaştırıyor. Berk'le geliyor Interrail, dakika 42. Şimdi Batuhan sağ taraftan koşu var. Oraya doğru. Robin Isaac dokundu ama top Burak'ta. Burak çevirdi. Şimdi Batuhan! Son anda kaleci. Rakip kaleye Umutsu. Şimdi ceza sahasına gönderdi Batuhan. Ceza sahasında. Şimdi çıktı ceza sahasından. Umutsu. Umutsu Şahin. Umutsu ceza sahasına girdi. Umutsu çevirdi. Boşta kaldı. Top boşta hala. Şut, gol! Gol, gol, gol! Ali Baran savunmanın arkasına gönderdi. Gol şansı şimdi gol noktasında vuruş dışarıya.
Really important piece of last-ditch defending. Must take the lead here. Not out of the woods yet. It's a good-looking ball. Surely. And a goal! Almost dramatic last day. Marvellous, marvellous. It might mean that they win the title. Well, that's